Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bugün Roblox'ta süper kolay obi diye bir şey buldum. Ee, hemen arkadaşlar e, bir kardeşim var benim. Onu bekleyeceğim. Kardeşimin gelmesini. Ee, o yüzden ben bir videoyu durdurayım. Bir aksaklık mı ne çıktı galiba. Hmm, buradan geçiliyor mu? Ee, öyle. Ne yapıyor bu ne? Ha, kendisi gitmiyormuş arkadaşlar. Beni bekle. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar, gel artık. Hmm. Gelemiyor. O yüzden ben gideceğim. Gittim o arkadaşlar. Hala gidiyor. Eh, ben gidiyorum arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim ama çok güzel bir tane daha oyun bulduk. Ee, beni kardeşimden ararken Worm diye yılan oyunu arkadaşlar, çok güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar, o yüzden ona gireceğim. Çok tatlış gözüküyor. Ana. Ee, evet arkadaşlar, şimdi bir, bir reset at. Kardeşim reset at, ee, öyle olsun. Evet arkadaşlar, hemen girelim bakalım. Ee, Piggy arkada gözüküyor. Nerede? Heh, onu girecek şimdi. Evet. Girmiş mi? E, Piggy'ye girmiş. Bu da Piggy'de gözüküyor. Tamam, ben hemen Worm yazayım gireyim arkadaşlar. Böyle deneyeyim. Worm. Geldi mi? Aha, buldum. Worm worm. Di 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 da da. Evet arkadaşlar, çok güzel oyun galiba. Worm baksanıza. Anam bu ne? Ne yapacağız? Leaves. Leaves. Oo. Çok güzel. Normal speed, normal size. Kuş şart. Evet arkadaşlar. La bu ne, arkamdan benim bir şey geliyor ya. Ne kadar hızlı öyle. Ee, hemen şuradan e, şey yapayım. Hmm, bu ne? Bunu taktım. Tak bunu tak. E, takmıyor. Tamam, tak başın. He, kardeşimi arayayım bakın. Nerede? Neredesin? Ben bulamadım. Yani bu ne? Bu ne? Ee, arkadaşlar. Şimdi bu ne, ben bunları anlamadım. Ne yapacağım? Nam nam nam. Geçtim buraya. Oyun çok güzel.
Ana arkadaşlar biz üstüme çık. Anam. Kardeşim işte ne yapıyor? <laughs> Arkadaşlar kardeşim de yanımda iyi diye gülüyor. Ne gül gül. Zaman gözüküyor. Ay. Nam. <laughs> Uçtu ya. Lan. Ne yapıyorsun? Şu an üstünde değil. Güzel.
Geldim.
Geliyor bak ya.
<laughs> Oyun çok komik ya.
Ama
Yiyeceğim, ben yedim.
arkadaşlar e, çok çok şey bağırma. Aa, burada yeşil var. E, Ungold ne? X Tukisi ne?
Ana.
E, aa çok hızlıyım. Arkadaşlar e, hemen bir dakika bekleyin, e, geleceğim. Evet arkadaşlar, pembe yere gittim ve geliyorum. Ya şurası niye kapanmadı anlamadım. Ne kayacağım. Evet arkadaşlar ve fıy. Anam yamuldum. Ee, arkadaşlar hemen ne yapalım? Ateşim sallanıyor ya. Böyle böyle böyle. Oo, yerden gökyüzü gözüküyor. Anam. Anam. Ay çarpacak. Aa orada parkur ver. Öküzler hepsini, yemeklerin hepsini bitirmiş ya. Böyle böyle. Böyle böyle. O yaprak. Ah. Eşek ya gitti o aldı. Aa burada böyle bir ülke var. Lav ülkesi. Şeker ülkesi. Burada daha çok yemek olduğu için ondan kaçıp buraya geldim. <laughs> Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya kimse gelmiyor galiba. Geçeceğim ben ona. Bak sekiz oldum. on üç oldum. on dört oldum. Başka yok mu? Ha şurada da. Nom. on beş oldum. Ha şurada da var. Arkadaşlar arkadaşlar gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Bu küçük ya, bir tane verenlerden bir tane bıraktım orada. Şurada da var. Burada bir sürü varmış ha. Ben on altıyım, o sekiz arkadaşlar. Nam, bunu da yedim. on yedi oldum. Gece oldu. Yiyeyim. Anam. Hani? Aa, tüy yumakları. Daha önce gidemiyor mu ya?
Ama bir işe yaramıyormuş. O çok hızlandım. Woohoo! Şu şekle bakın. Woohoo! Ben bir marshmallow, marshmallow. Dino ateşli ülkeye gidelim. Fıcing fıcing. Aa, şurada var bir tane. Burada bir... Aa, adam yandı. Ben de yanacağım. Anam yandım arkadaşlar. Yanıyorum. Wow. Aa! La kafam koptu. Arkadaşlar ö kaf Öldüm. Kifim koptu kifim. Uy. Kafam kopmuş. Kafam koptu. <laughs> Yam. Yo, çok güzel. Şapka takmak istiyorum. Öldüm. Öldüm. Leaf hat aldım. Aa, kafamda şey var. Artık kafamı yiyemezler. Vın vın. Çöle gittim ben. Çöl. Spike'ın aleni. Brawl Stars'ta Spike var ya. Ondan falan. Girin. Çok güzelmiş ha oyun. Beni arkadaşlık istemek için adımı göster. Anam. Kafama şapka taktım. Bakın şu adı yazın. Lan bu değil. Ha bu. Bu adı yazın. Ekleyin beni. Ha bu. Ben de yılan olmak istiyorum. Bu adı yazarsanız beni ekleyebilirsiniz. Ben ne yapacağım? Nerede alınıyor o şeyler? Adamlar nasıl öyle olmuş acaba? Ee, kardeşim on olmuş. Ah kaf. Ben de bir em, şeyim. Ee, ben de böyle şey olmak istiyorum. Bakın şunun gibi. Nasıl oldun sen öyle? Geliyorum lan oraya. Üstüne çıkacağım senin. Aha öldürdüm onu. Ana öldürdüm onu. Ee, otuz, on, otuz bir oldu. Öldürmek varmış. Woohoo! Totişimle kıracağım şimdi o lollipopları. Eh. Vurabilirsem. Oley vurdum. Anam o geldi şimdi. Bunu öldüreceğim. Bu kimmiş? Hiç bilmiyorum. Ah. Gel bakalım seni öldüreceğim. Dur gelmiş yanıma. Anam bunu öldüremiyorum. Dıkşın. Ne kadar çok kaçıyor ya. Boşver, bununla uğraşacağım ben. Buradaki yılanları öldüreceğim. Geliyorum lan oraya. Aa burada bir şey var.
O radyo. Radyo değil. Ana bu ne? First altı mı? Wow wow wow. Ah seni öldüreyim. Gel lan buraya. Dıkşın. Dıkşın dıkşın dıkşın. Öl öl lan. Geliyorum lan oraya. Dıkşın. Kafasını kıracağım onun şimdi. Aa canım gitti. Dıkşın dıkşın ısırdı beni. Gel ısıracağım seni. Oh. Bir tane yer var orada böyle şey var, radyolar vardı, onunla daha demin girmiştim. Gördünüz. Ay kaktüslere çarpmayın ya. Yaprak yaprak. La ben yiyecektim onu dıştım. Bir koydum kafasına var ya. Ya yaprak bile mi? Aa kaylı ülke. Aa. Ya arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Burada videomuz bitsin. Ben o ne la? Bir dakika oraya gidin ondan sonra videomuz bitsin. Şu <coughs> uçan bir şey var burada. <coughs> Hayalet olmuş. <coughs> Kim bu? Kim o böyle? seksen dört level ha. Oha. Evet arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.